İki dünya arasında gidip gelmek hiçbir zaman kolay değildir, özellikle de popüler manga ve animenin canlı aksiyon uyarlamaları için. Uzun süredir hayranları memnun ederken yeni gelenleri de hızlandırmak, bırakın ustalaşmayı, çok az kişinin iyi becerebileceği hassas bir dengeleme işidir. Netflix, One Piece ile canlı aksiyon anime uyarlamalarının lanetini kırmanın mümkün olduğunu kanıtlayarak gelecekteki projeler için çıtayı yükseltti. Sıradaki Yu Yu Hakusho, Hasır Şapka Korsanları'nın başarısının peşinden gidiyor ve çok sevilen bir mirası yeniden ziyaret etmeye çalışıyor. Eiichiro Oda'nın çalışmaları gibi, bu klasik dizide bin dokuz yüz doksanlardan gelen bir hit, modern izleyicilerin Hunter x Hunter'ın yaratıcısı olarak tanıyabileceği Yoshihiro Togashi, iyi geliştirilmiş karakterler, heyecan verici aksiyon sahneleri ve incelikli bir senaryo ile arkasında iz bırakıyor. Yaşam, ölüm ve insanı insan yapan şey gibi temaların araştırılması. Ne yazık ki, beş bölümlük ve bitmiş seri, yüz yetmiş beş bölümlük bir manganın hakkını verecek bant genişliğine sahip değil ve çekiciliğinin tamamı canlı aksiyon aşamasına başarılı bir şekilde aktarılamadı. Mini dizi gösterisi, aksiyon koreografisi ve özel efektlerde bir ustalık sınıfıdır, heyecan verici, yüksek oktanlı dövüş ve kovalamaca sahnelerini çarpıcı C G I görselleriyle birleştirir, ancak ne yazık ki ilerleme hızı, bilgi oluşturma ve karakterizasyon pahasına gelir ve umut verici, potansiyelinin çok küçük bir kısmına kadar büyüleyici bir beklenti. Atasının izinden giden Netflix'in yarı sadık yeniden anlatımı, bir çocuğu kontrolden çıkmış bir sürücünün çarpmasından kurtardıktan sonra ölen suçlu bir ortaokul öğrencisi olan Yusuke Urameshi'nin etrafında dönüyor. Cennet ve cehennemin kavşağında kalan kendisine, insan dünyasındaki çeşitli doğaüstü faaliyetleri araştırmakla görevlendirilen bir ruh dedektifi olarak yaşayanlar diyarına dönme şansı teklif edilir. Bu olaylar dizisi aceleye getirilmiş, yanlış yönetilen bir temponun ilk göstergesidir ve anime dört bölümü onun dirilişine ayırmıştır. Burada her şey ilk otuz dakika içinde baş döndürücü bir hızla gelişiyor ve bu, ister yeni anlatı zeminine giriyor olsun ister tanıdık hikaye ritimlerini aktarsın, geri kalan bölümler boyunca devam eden bir sorun. Çoğu uyarlamada olduğu gibi, Yu Yu Hakusho'da kaynak materyale sadık kalmak ile yeni unsurları dahil etmek arasındaki çizgide duruyor. Yusuke artık on dört yaşında değil, on yedi yaşında, biraz daha yaşlı ve dizide bu küçük farklılıklardan birkaçı var. Sorun, bilginin çıplak bir şekilde anlatılmasından incelikli ton değişimlerinin eksikliğine kadar uzanan büyük sapmalara daldığında ortaya çıkıyor. İkincisi bölücü olduğunu kanıtlıyor. Bazıları daha koyu tonları takdir etse de, Netflix uyarlamasının Togashi'nin mangada duygusal yükselişlerle mizah dokuma ustalığını yansıtmaması üzücü. Aniden ortaya çıktıklarında, hafiflik anları da maksimum etkiyi sağlamaya yetecek kadar ilgi uyandırmıyor. Belki de karakterler daha iyi tanımlanmış olsaydı, kısaltılmış olay örgüsü girişimleri işe yarayabilirdi. Yusuke, baş kahraman olarak doğal olarak parlamaya zaman buluyor, ancak aynı şey yardımcı oyuncu kadrosunun geri kalanı için söylenemez. Çalışma zamanı anlatımda kısa yollar gerektirdiğinden, her karakterin gelişimi göz ardı edildi, bu da yüzeysel ve düz tasvirlerle sonuçlandı. Örneğin Yusuke'nin kendini ezeli rakibi ilan eden Kazuma Kurababa, bu uyarlamada sadece kısaca gösterilen atılgan, asabi tavrının altında kanayan bir kalbi gizliyor. Animede, onun pırlanta gibi kişiliği tüm bölüm boyunca vurgulanıyor, ihtiyacı olan bir kişiye yardım etmek için sürekli hırpalanıyor ve tipik bir punk tasvirine daha katmanlı bir dokunuş getiriyor. Başlıca düşman genç Toguro da bu ustalık eksikliğinden muzdariptir ve Yu Yu Hakusho'nun sorunlu ve karmaşık ruhunun yüzeyini zar zor çizmesiyle unutulabilir biri olarak karşımıza çıkar. Daha da önemlisi, dizinin hızlı temposu, Yusuke ile en yakın arkadaşı ve sevgisi Keiko Yukimura da dahil olmak üzere yoldaşları arasındaki dinamikleri detaylandırmak için çok az zaman ayırıyor ve izleyicileri onlara sevdirmeyi zorlaştırıyor. Ana dörtlüden ikisi Kurama ve Hiei ile birlikte yan karakterler de zaman zaman zayıf yazıların yükünü taşıyor. Bu, oyunculuğun beklentilerin altında kaldığı anlamına gelmiyor. Ancak Kitamura ve Yusugi çoğunlukla öne çıkıyor, kendi karakterlerine kolaylıkla ve inançla hayat veriyorlar. Yu Yu Hakusho en iyi ihtimalle parlak, alevli bir umut direğidir. Oldukça özetlenmiş bilgiler Togashi'nin zengin dünyasının en iyi açıklaması olmayabilir. Ancak dizinin nefis patlayıcı aksiyonu yeni gelenler ve sıradan izleyiciler için iyi bir giriş noktasıdır. Hızlı ve vahşi dövüş koreografisi, çıplak eklem heyecanlarının, akrobatik manevraların ve ara sıra kana bulanmış dorukların güzel bir dansıdır. Hiei'nin kılıcının her hızlı darbesinden, kalp durduran yakın tıraşlara kadar, aksiyon başladığında keyif alınacak pek çok şey var. Görsel şölen, Scanline V F X tarafından hayata geçirilen muhteşem özel efektlerle daha da şekilleniyor. Hollywood yapımlarında sık sık çalışan stüdyo, fantastik ve paranormal unsurları gerçekçilikle harmanlayarak harika bir iş çıkarıyor, öyle ki, iç organları bir kez bile olsa grotesk yaratıklar bir kez bile ortaya çıkmıyor. Dünyaya sığmayacak gibi görünüyorlar. Tüm kusurlarına rağmen canlı aksiyon dizisi mutlaka boşa giden bir çaba değildir. Yu Yu Hakusho, bir tür yüksek telli oyun statüsüne rağmen, Togashi'nin diğer çağdaş Hunter x Hunter'ının doruklarına pek ulaşamadı, bu yüzden onu tekrar alaka düzeyine çıkarmak hoş bir hareket. Ancak bir şeylerin gitmesi gerekiyor ve yönetmen Sho Tsukikawa ile yazar Tatsuro Mishima, devasa bir destanı yalnızca beş bölümlük bir diziye indirgeyen, aksiyon ağırlıklı bir vurgu için hikaye yönünü değiştirdiler. Bu, bazılarının hoşuna gitmeyecek yaratıcı bir karar, ancak kesin olan bir şey var ki, hem uzun süredir hayranlar hem de yeni gelenler, küçük ekranda çatışmalar ortaya çıktığında tatmin edici bir adrenalin patlaması bekleyebilirler.